Merhaba arkadaşlar. Sanat Ellerde İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar elimde cıvıl cıvıl güzel bir tane yazmam var. Bu yazmaya daha önceki videomda motifinin yapımını anlatmıştım. Şimdi devamını anlatacağım arkadaşlar sizlere. Kenarındaki ara yol olarak yaptığım küçük kayaların yapılışını anlatacağım. Motifleri üzerine ekleyip yazmanın kenarında nasıl göründüğünü sizlere anlatacağım. Sipariş üzerine yaptığım bir model bu. İnşallah faydalı olurum arkadaşlar. Sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup videolarıma beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Araya motifi koymak için on dört tane zürafa yapacağım. on dört tane zürafa oldu. on dört tane zürafadan hariç üç tane zürafa yapacağım. Burada baştaki zürafanın içine ipimi düğüm atıyorum. Buraya küçük bir tane pırpır yapıyorum. Zürafa yaparak devam ediyorum. Tekrar geriye döndüm. Yine aynı şekilde buraya bir tane pırpır yaptım. Yandaki zürafanın içine battım. Bir tane zürafam kaldı. Buraya düğüm attım. Aynı yere bir tane pırpır yapıyorum. İpimi uzatarak buradaki zürafanın içine düğüm atacağım.
Araya bir tane zürafa yapıyorum. Kaya için ayrı üç tane zürafa yapacağım. Arada bir tane zürafa bıraktım. Yanındaki zürafanın içine batıyorum. Kayayı üç tane zürafa üzerine oluşturuyorum. Buraya küçük bir tane pırpır yaptım. Yanındaki zürafanın içine batıyorum. İpimi uzatarak arkadaşlar kayanın dibindeki zürafanın içine düğüm attım. Yine aynı şekilde zürafa yaparak devam edeceğim. dört tane zürafa oldu. Arada bir tane zürafa bırakıp yanındaki zürafaya düğüm atıyorum. Arkadaşlar araya altı tane kaya yaptım. Üzerlerine küçük küçük birer tane her renginden küçük pırpır yapacağım.
Arkadaşlar şöyle bir tane mor çiçek yapmıştım. Daha önceki videomda yapılışını anlattım sizlere. Bu videomdan bir önceki videoda yapımı var. Ortaya küçük bir tane tohum yapacağım. Bunu sizler boru şeklinde de yapabilirsiniz. Boru şeklinde yapılan tohumlar var. Onlardan da yapabilirsiniz. Saymadım, şöyle göz kararı. İpimi çekiyorum içinden. Şöyle ikiye katlayarak ortaladım. Arkadaşlar ben tohumun içinden de geçiyorum. Çünkü tohum açılabilir sonra tutturmazsanız.
Arkadan bu şekilde oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Devamında yapıp fiyat bilgisiyle tekrar döneceğim. Modeli tamamladım arkadaşlar. Model bu şekilde. Motif yapımı arkadaşlar bu videodan bir önceki videoda mevcut. Aynı yazma üzerine çekmiştim videoyu. Yapmak isterseniz oradan yapabilirsiniz bakıp. Güzel ağır bir model oldu arkadaşlar. Bu modelin fiyat kısmına gelirsek bu model dört yüz liradan başlayabilirsiniz. Tabii ki bu benim kendi görüşüm. Siz kendi çevrenize göre de fiyatınızı belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Bana zaman ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.